Bugün sizlerle Yusuf Game King'in, daha doğrusu Yusuf Game King Minecraft Pocket Edition serüveninin ikinci bölümünü çekiyoruz. Demiştim duyuru videosu ama kimse takmamış bile. Neyse. İlerleyelim. Evet arkadaşlar. Bunun sesi fazla mı? Azıcık kısayım. Arkadaşlar çok az oldu ya. Abi neden bu ayarlanmıyor? Şöyle yerde kalsın. Ulan. Tamam, bu iyi. Evet arkadaşlar, kontrollerde bir sorun var. Onu sonra düzelteceğim. 999 yapmadım, evet farkındayım. Onu lan mushroom ağacıymış. Arkadaşlar bu seriyi çok beğenmiştiniz. Yani diğer bütün videolarımdan daha fazla like gelmiş buna. Başka ne diyeyim? Diyordum, evet video çekemem diyordum. Evet, çekemiyordum zaten. Çünkü programda bir sorun vardı. Oh, bu ağaçta bayağı bir şey varmış. Arkadaşlar başka ne diyeyim? Böyle evet, info yani 999 yapmadım, 999 yapmadım. Çünkü hani köydü direktmen başlıyordu. Bunu çekebildiğim kadar çekeceğim bu seriyi arkadaşlar. Tabii bir de düzeltebilirsem. Şu anda arkadaşlar parmağımı, bu arada oyunda azıcık sorun var. Mesela basıyorum koymuyor. Ne bileyim, şu ağacı azıcık sömüreyim. Sonra gideceğim. Yani yeni serimiz dünya yani oyun bozulmazsa bu dünyada olacak. Ama da çok odun varmış ya. Hadi kır şu odunu da. Hop. Evet arkadaşlar. 10 abonem hala devam ediyor. Abone olun. Aslında abone olmamanızı anlıyorum. Çünkü zaten hiçbir şey yok. Yani video gelmiyordu. Video gelmiyordu arkadaşlar. Lan! Arkadaşlar şu anda parmağımı aşağı götürüyorum, yukarı çıkıyor. Yukarı götürüyorum, aşağı iniyor. Çok garip. Ya da hep böyleydi, bana bir gariplik olmuş. Ulan ben bunu birazcık daha şey yapıp geleceğim. Ne yazık ki bu programın duraklatması yok. Domuz kesmeyeceğim. Çünkü tabii ki de domuz haram. Değil mi?
Aa, su var. Ben suyun kenarına yerleşmeyi çok severim. Oo, ova mı denir buraya? Yayla mı denir? Ne güzel ya. Buraya yerleşebilirim. Kaç dakika olmuş? Oha, 3 dakika olmuş bile. Bu Minecraft bilgisayar geldiğinde zaten şey olacak. Ne diyeceğimi unutuyorum ya. Şuraya şöyle iyidir lan. Şuraya şöyle iyidir evimiz. Şimdi hemen şeyden o yap yap yap. Lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazen odaklanıyor. Tabii siz görebiliyorsanız. Bir tane crafting yeter. Stick'ten şu anda bana ne? Koyun. Gel buraya koyun. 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 Falan. <laughs> Yokluktan ne yaptığını bilmeyen adam. Lan kaçma. Kaç. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Koyun. Vursana. Vur. Öldürdüm. Nerede bunun yünü? Gördüm. Gözümün önündekini görmüyorum. Şimdi ben evimi nereye yapacaktım? Buraya yapacaktım. Şöyle hemen suyunu azıcık da böylesine. Şuraya bir tane adım. Şöyle 55. Neyse o kalsın orada. 5. Şimdilik bir 5'e 5'lik iyidir. Ve 6'lık oldu. Kır. Tamam. 5'e 5'lik iyidir. Çok küçük oldu lan. 8'e yapayım bari. 7, 8. Tamam, 8 güzel. 1 1 lan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mu oldu? Neyse. Neyse. 1 2 3 4 5 6 7 8. İşte değil mi? Evet arkadaşlar, dediğim gibi Minecraft'ta bir sorun var. Ayarlamaları birazcık kurcalamam lazım. İlk bölüm böyle olacak. Ne yapalım yani? O benim sorunum böyle olacak. Şimdi 1 2. Tamam. Burası kapı olsun. Ulan. Kanalımda küfür olmasını istemiyorum. Ama oyundan, programdan illa ettiriyorlar.
Ulan ben... Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Ramazan. Herkesin sinirleri tepesinde. Ama ben de böyle oyuna başlayacağım ama. Minecraft'ta lafım yok. Lan küfür etmek istemiyorum. Oruçluyum. <laughs> Oruçluyum. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Daha devam edelim. 10 dakika açacağım. Arkadaşlar aslında benim şu anda 11 abone olacaktı. 10 abonem var. Neden diye soracaksanız nasıl diyeyim, neden diye soracaksanız bir kişi abonelikten çıkmış. Neden? Abi neden çıkıyorsun? Ne zorun var? Harbiden. Yani kibarlık falan değil yani. Ne zorun var da çıkıyorsun. Ben orada tehdit gibi bir şey de değil. Hemen abi kal işte. Yani çok büyük bir YouTube kanalı değilim sonuçta. Odun bitti. Ulan bak arkadaşlar, burada karakterimi göstereyim mi? Evet, bu benim kendi karakterim. Kendim yaptım. Kafa tamamen bana ibaret mi? İbadet ne denir ibadet? Kafa ne lan? Ne yapabiliyoruz? Ana şeyim var. Yünüm yok. Yünüm var ama öbürü yok. Oo, gece oluyor. Gece oluyor, gece oluyor. Benim hemen bitirmem lazım. Kaç dakika olmuş? Neyse bitiriyorum. Like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.